Merhaba arkadaşlar, ben Sıla.
Merhaba arkadaşlar. Ben Elif.
Bugün sizinle birlikte soru cevap çekiyoruz. Arka plan niye değişik? Elif'in ablasındayız bugün.
İyi.
Esra ablalardayız. Bence videonun ilk başlangıcında günün sürprizini gösterelim.
Evet hadi.
Dur. Günün sürprizi arkadaşlar, Minikago'nun bu Şubat iki bin on yedi dergisi. Bu derginin içinde neşeli satranç var.
Evet.
Gösterelim mi?
Hadi gel.
Bu biraz çocukça bir giriş oldu ama. Arkadaşlar bu neşeli satranç.
Evet.
Bunu siz de alın bence. Biz oynadık.
Nasıl oynadığımızı merak ediyorsunuzdur. Onun belki videosunu çekebiliriz.
Evet. Çünkü bu neşeli satranç normal satranç gibi çok değil.
Evet. Yani biraz değişik.
Ee, bunun da videosunu çekeceğiz. Evet.
Hemen istersen sorulara geçelim, cevaplarını verelim.
Evet arkadaşlar. Ee, başlıyorum. Melike Rermis. Melike Rermis. Buradan sana selamlar.
Selam.
Şimdi senin sorunu okuyorum. Hangi takım tutuyorsunuz sen söyle.
Ben Galatasaraylıyım.
Ben arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray karışığım. Sonra Melike Yer... Bekle, yanlış demişsin ya. Melike Rermis'in bir yorum var. Onu okusun arkadaşım.
Biraz başkasıyla video çekin demiş.
Arkadaşlar evet, ben elimden gelen kadar başkasıyla çekmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Evet.
O yüzden özür dilerim. Ee, bu arada arkadaşlar ben hem soruları hem yorumları hem de istek videoları okuyacağım size.
Bir de arkadaşlar ben de çekmeye çalışacağım. Ablamla olsun, annemle belki. Ya da yani Betül, ay Betül diyorum. Sıla'nın kuzeni Betül de olabilir aslında.
Ama o biraz...
Zor yani ama belki. Ama Sıla da olabilir.
Evet, şimdi Moda İkonu isimli bilmediğim arkadaşımız, yani tanımıyoruz.
Gerçi Sıla'yı biliyorum. Arkadaş.
Buradan Moda İkonu'na selamlar bu arada arkadaşlar.
Selam.
Onun ee, istek videosunu okuyorum. Smoothie Challenge yapın. Smoothie Challenge yapmak biraz zor. Abone yükselince yapacağım arkadaşlar. Ve bir tane soru da sormuş Moda İkonu.
Hangi takımı tutuyorsunuz? Aslında biz bunu bir önceki soruda cevabını verdik ama yine verebiliriz.
Ama evet.
Galatasaraylıyım.
Fenerbahçe Galatasaray karışık. E, oyuncu Sena, oyuncu Sena kim olduğunu bilmiyorum ama arkadaşımla ismi aynı, o yüzden merhaba.
<laughs>
Selamlar. E, oyuncu Sena'nın sorusu YouTube'a nasıl başladınız? Arkadaşlar biz YouTube'a şöyle başladık. Ben her zaman bir YouTuber olmak istedim. Ve YouTuber olmak isteyen başkaları da vardı.
Ben de vardım. Çok istiyordum. Bunu ben aileme söyledim. Önce izin vermediler. Sonra tamam deyip izin verdiler. Ben de açtım.
Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Biz hep birlikte video çekiyoruz.
Evet. Bir de arkadaşlar ben e, dedim ki YouTube'a hani video falan koyayım. Bir video koydum. Abone başladı. Yorumlar başladı.
Evet.
Öyle öyle devam etti. YouTube'a atıldım.
Bende de öyle öyle oldu. Bu arada arkadaşlar Elif'in kanalının ismi değişti.
Evet. Headphone, e, bir dakika.
Kanalın ismi.
Headphone with Game'de ama yazınca çıkmıyor. Yani Elif Yelda Selçuk yazına çıkıyor.
Arkadaşlar bence Elif değiştirsin. Elif değiştirsin diyenler aşağı yorumlara yazsın.
Ya da artı bir koysun.
Evet, artı bir koysun. Bir artı. Şimdi devam edelim. Oyuncu Sena'nın istek videosu.
Slime yapın demiş.
Slime yapmak çok zor bir iş. O yüzden hangi slime'ı yapacağımı yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Evet.
Evet, yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Devam edelim. Toy Channel'ın sorusu yanındaki kişi kim? Arkadaşlar bu yanındaki kişi kim sorusu Kuzenler Life sezonundaki birinci bölümünde. Yani Sıla Solak kanalımın ee, diğer Sıla Solak kanalında.
Anne seni çağırıyor.
İçeride almasalar güzel olacaktı ama. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar e, Toy Channel'ın yanındaki kişi kim sorusu Kuzenler Life'ın birinci bölümü, yani benim diğer Sıla Solak kanalındaki bir bölümde vardı arkadaşlar. Arkadaşlar yanımdaki kişi o zaman Betül'dü. Bu arada eğer açıklayamadıysam söyleyin.
Üç.
Devam edelim arkadaşlar. Ee, Moda Ekon'un sorusu.
Kaç yaşındasınız demiş. Ben on yaşındayım.
Ben de on yaşındayım. Ben iki bin altı yirmi dokuz Kasım doğdum. Yay burcuyum.
Ben iki bin altı Mar- beş Mart'ta doğdum. Balık burcuyum.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Moda ikonundan e, istek video yeni tatlar keşfedin. Bunu da deneyeceğiz. Oyuncu Sena'nın son bir istek videosu var.
Challenge yapın demiş ama ne challenge yapacağız şimdi?
Evet arkadaşlar, ne challenge yapacağımızı e, yorumlara yazarsanız seviniriz.
Onu
Bay bay, like atmayı unutmayın.
yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye.